Sevgili boğalar, bu hafta bereket haftası sizin için. Özellikle ilişkiler anlamında çok güzel bir hafta olacak. E, ikili ilişkiler, iş hayatınızdaki ilişkiler, özel hayatınızdaki ilişkiler, aile içerisinde kurduğunuz ilişkiler, dostlarınızla yeni başlangıçlar yaptıysanız, kırgınlıklar varsa bunları toparlamak için de çok güzel bir hafta. Çünkü ilişkiler anlamında güzel bir hafta içerisine giriyorsunuz. Özellikle e, yeni ortaklıkları adına, yeni, e, yeni kurulumlar adına yapacağınız yeni adımlar var ise iş hayatınızla ilgili bu hafta sizin için çok olumlu geçebilir. Yapacağınız anlaşmalar dostane bir ortamda, yapacağınız e, ortaklıklar dost edinmiş kıvamda olabilir. Bu hafta sizin için çok keyifli e, bu yönünüz. Fakat gel gelelim biraz parayla ilgili sizde de gecikmelerden ziyade ihtiyacınızın biraz daha fazla olabileceği bir hafta içerisindeyiz. Para ihtiyacının artması, parayla ilgili problemlerin biraz daha had safhaya ulaşması ya da sizin yeni kuracağınız iş için ciddi bir paraya ihtiyaç olması gibi bir durum söz konusu olabilir. Ben üstesinden geleceğinizi düşünüyorum. Yapacağınız bu anlaşmalar dostane ilişkilerinizden size parayla ilgili sorunlarınızı üstesinden gelmeniz için güç geleceğini düşünüyorum. Çevrenizdeki insanlardan alacağınız yardım, hayata bakış açınızın değişmesi, yeni kurulacak işler, aşk hayatınızın dengesine, dengeye girmesiyle birlikte güzel bir dönem içerisindesiniz ve güzel bir hafta içerisindesiniz sevgili boğalar.